Şoförümüz Krosaki Kun ve bendeniz Bay Tükenmez'le yolculuğumuz başlamıştır. <laughs> Gisten sonra Ezgi'nin düğününe gidiyoruz. Ezgi'cim sen şu an bunu bilmiyorsun ama kaza bela olmazsa düğününe doğru geliyoruz. Bir şey diyeceğim mi Krosaki?
Halay çekmeye gidiyoruz.
Bunlar hep halay.
Zefir radyoları var ya, ürkek duvarlarda. Sesini duydum onlardan, sarındım akçora gömleğine. Uyu dedim, uyudum, devam et dedi muavin yolda. Güneş yükseliyordu güneye giderken. Solda güneş yükseliyordu güneye giderken. Sararmış tütün tarlası, ileride beyaz yaş farklı. Al basmadan giysiyle kadınlar çalışıyorlar. Yüce dağlar ileride mor, en yükseği en önce gördü yolda. Güneş yükseliyordu güneye giderken. Solda güneş yükseliyordu güneye giderken. Küçük bir çocuk yeni uyanmış, gözleri mahmut. Muavin de çocuktu fakat uykusuzdu.
Olmaksızın kendi arzu ve isteğinizle severek ve inanarak Sayın Mertcan Tutar Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Tebrik ediyorum efendim, hayırlı olsun. Siz Sayın Mertcan Tutar hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın kendi arzu ve isteğinizle severek ve inanarak Sayın Ezgi Doğan Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tebrik ediyorum efendim, hayırlı olsun. Değerli şahitlerimiz, çiftimizle ilgili isteklerini duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Evet. Evet.
Bizler de hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz ve bu güzel birlikteliği resmiyete dönüştürüyoruz, imza altına alıyoruz.
Şu an Ezgiler dans etti, açamadık o ara. Mehmet abi açın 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 görelim dedi. Biz de açtık. Görüyorsun ki merhaba arkadaşlar, Krosaki nasıl ama fena. Arkadaşlar sizle birlikte şöyle bir gidelim. Şuradan çaktırmadan, yakalanmadan göstermeye çalışacağım. Allah şuradan şöyle. Neden gördünüz mü bilmiyorum. Daha da kendimi fazla göstermeyeyim. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim. Ee, bekar arkadaşlar buraya gelip kısmet bulabilirmiş, o kadar söyleyeyim size. Bak adam arkadaşlar, adam burada yanımda ve yayın açtı. Bak yayında yayın açtı. Arkadaşlar size şöyle gelinimizi gösterelim. <laughs> Ya arkadaşlar gelin dedim böyle güzel olacak işte. Ben bunları delemem de <laughs> bana deldireceğim. <laughs>
Hangi elimle abi?
Ver onu bana. Tut şunları.
Hop.
Para bizde, şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakala arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle.
Evet efendim, merhabalar. Mutluyuz, huzurluyuz, artık mutluyuz.
Para çok, sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz.
Bugün Ezgi, Ezgi'mizin düğününe gittik. Ee, oyun da oynadık. Ne düğün severim ne dans etmeyi severim. Ezgi kardeşimiz için her şeyi yaptık. Çok da keyif aldık. Vallahi yalan da söylemeyeceğim. Çok da keyifli geçti. Komik geçti.